Kahramanmaraş'ta ilçeler olmak üzere kentin birçok noktasında denetimler sürüyor. İl Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı polis ekipleri araçlara yönelik denetimlerini sürdürürken kurallara uymaları konusunda sürücülere uyarılarda bulundular. Kış aylarının gelmesiyle kazaların artmaması için sürücüleri uyaran ekipler bu dönemlerde kış lastiklerinin takılması ve daha dikkatli olunması konusunda sürücüleri uyardı.
Kahramanmaraş İl Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı polis ekipleri kentin birçok noktasında araçlara yönelik denetimlerine devam ediyor.
İl Emniyet Müdürlüğü'nden yapılan açıklamaya göre denetimlerin bir süre daha böyle sık bir şekilde süreceği bildirildi.